Nerede çocuklar? İsmail, Mehmet gelsinler şöyle.
Her kişi niyetine.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun dört tekbirle hazır olun imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Şu anda musalla başında cenaze namazını kıldığımız merhuma rahmet eyle. Geride bıraktığı yakın dost ve akrabalarına, evlatlarına sabırlar nasip eyle. Günahlarına af ve mağfiret eyle. Sırat köprüsünden yel gibi geçmeyi nasip eyle. Cennette Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a son nefesimizi vermeyi Rabbim cümlemize nasip eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Hocamız, büyüğümüz Ahmet Satoğlu hocamızı ahirete uğurlarken dünyalık ve ahiretlik haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin inşallah. Bu tarafa bakın başkanım, çekiyoruz. Arka tarafı da çekin bu tarafa. Evet. Koridor oluşturalım lütfen. Servisler vardır. Gitmek isteyenler, aracı olmayanlar bizim İmam Hatip Lisesi'nin önüne gitsinler.
Hocam var mısınız? Allah razı olsun.
Geliyorlar efendim.